Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Başlıktan ve kapak fotoğrafından anlayacağınız üzere evet, markete gidiyoruz. Hazırlandım. Şöyle evden çıkmadan videoyu başlatalım istedim. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olur. Umarım keyif alarak izlersiniz. Benim en sevdiğim içeriklerden, hem çekerken hem de editlerken çok keyif aldığım bir içerik. Umarım sizler için de öyle oluyordur. Gelin hep beraber güzel bir şekilde market alışverişimizi yapalım. Şu abi çıkıyor bak. Abinin arkasında duramazsın abi. Bunların tarihlerine bakmıyorum ama okey, Temmuz'muş. Galetonumuz da çok az kaldı.
Bizim şeyi yok herhalde mesela.
Aldık. Bulgurumuz, kırmızı mercimeğimiz var. Ton balığı. Bir tane mi alayım sence, iki tane mi?
Bir tane normal ama alalım.
Normal.
Evet.
Hı, şundan. Alıyorum. Bir tane alabiliriz.
Sade mi? Kılık yanında.
Aa evet. Kınık kınık okey. Onu görememişim.
Biz geçen ne aldık?
Milk istiyorum. Şeylerden alalım. Nero ister misin? Sen bir tane mi alayım? Çikolatalı. Okey. Bundan mı istiyorsun? Okey.
Belki araba çıkar. Yeni çıkar.
Belki çıkar. Honda Civic. Ver bunu deneyelim. Pişman olmayız. Açık değil bu mu? Diğeri açık. Şöyle Bimbo deneyelim. Bunun beş litreliğini kullanıyorduk. Bitti aşkım, çok az kaldı.
Çok güzel değil miymiş?
Ha evet.
Suyunu buradan dolduruyorsun. Kapatıyorsun.
Mantıklı.
Diğer türlü suyu doldurup bunu kapatmaya çalışırken her tarafı dökülüyor.
Şu altı. Mutfakta vazgeçmez. Evet, ekmek taşı.
Var mı bunun?
Var, annen aldı mı?
Şunu alalım. Viva'nın normal peçetesini kullanıyorum. Memnunum. Bir de kağıt havlusunu alalım. Şundan da alalım. Bu sefer bunu kullanalım. altmış üç yetmiş sekiz. dört tane alalım şu an. Ne?
Konuşmayın, vlogdayım.
İçemedim. Birikti. Sanki dört tane yetmedi gibi gibi. Sütler için aynen.
Evet evet, bir tane Şunu söylüyorum ben.
Yok. Alayım mı?
Tamam.
Sınıftan
Tamam. Başka bir şey var mıydı?
Yok.
Yok, teşekkürler.
bin sekiz yüz dört lira seksen beş kuruş. Gönderdim.
Şunu da alalım.
Şey yapabilirsin. Arka koltuğa mı koysam ya bunu?
Yok ya, buraya koyalım. Alışverişimizin çoğunluğunu Migros'ta yaptık. Ee, orada bulamadığımız şeyler oluyor arkadaşlar. Burada başka bir market var. Oraya gidiyoruz. Böyle işte kahvaltılık eşyamızı, yiyeceklerimizi, tereyağımızı falan da oradan alıyoruz. Karadut ve frenk üzümü en sevdiğim. Hızlı tüketemiyoruz, o yüzden dedim. Alalım, buzluğa atarız.
Çok olmaz değil mi?
Yok, buzluğa atarız, bir şey olmaz.
Tamam. Hızlı.
Kaya koruğu turşusu bulduk arkadaşlar. Kocamın en sevdiği sebzenin turşusunu alıyorum. Eve geldik arkadaşlar. Eşyaları şöyle çıkardık. Bunları güzel bir şekilde yerleştirelim istiyorum. Tripodum da şurada bir yerdeydi. Bunu da alalım. Telefonumuza takalım. Güzel güzel hem silelim hem de yerleştirelim.
Bu sefer her zamankinden farklı olaraktan böyle biraz üstün körü dolabın tozunu alacağım, sileceğim. Normalde detaylı bir şekilde hepsini çıkartıp siliyordum ama bu sefer saatimiz geç olduğu için uğraşırsam çok vakit kaybedeceğim ve kendime dinlenecek zaman kalmayacak. O yüzden yine silipiyle şöyle üstün körü güzel bir şekilde silelim. Öyle yerleştirelim. İkili bulaşık süngeri aldım. Diğer o yeşil olan süngerler çok çabuk aşınıyor ve zarar görüyor. O yüzden bundan, bu sefer bundan almak istedim. Bence bunlar çok da çabuk aşınmazlar gibi. Böyle hem telli hem de sünger şeklinde. Bunu da normalde biz kullanmıyoruz ama babam kaçak çay içtiği için babama özel aldım. Bununla da sizlerle beraber paçanga böreği yaparız arkadaşlar. Pınar'da yemiştim iftarda. Tadı damağımda kaldı. O yüzden ben de yapacağım. Şöyle tereyağı aldık bir kilo. Bunun bir tanesini aşağı dolaba, diğerlerini de buzluğa atacağım. Köri bitmişti. Biraz köri aldım. Kaya koruğu turşusu. Bunun tadını merak ediyorum. Yine sizlerle beraber tadımlarız. Oğuzhan sarımsağın her halini çok sevdiği için ona böyle sarımsak turşusu aldık. Şu var ya, benim vazgeçilmezim. Bunu banyo ve tuvalet yıkarken çok fazla kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yüzey temizleyicim bitmişti. O yüzden böyle çilek kokulu almak istedim. Bir önceki beyaz sabunluydu. Kokusunu çok seviyordum aslında ama bu sefer de bunu denemek istedim. Böyle çilekli kokan her şeyi severim. Ee, nevresimlerimi düzenlerken, yatağımı, işte nevresim takımımı değiştirirken ya da benim koltuklarım çok koyu renkli olduğu için üzerinde sürekli leke oluyor. Onları böyle akşam yatmadan, gece yatmadan işte salonu toplayıp bununla da böyle koltukların üzerinden geçtiğimde çok hoşuma gidiyor. Güzel temizliyor. Karışık çerez aldık. Şu soda benim vazgeçilmezim resmen.
Tahin aldık. Market alışverişimi yerleştirdim arkadaşlar. Dolabımı da şöyle üstün körü bir sildim ama detaylı silmediğim için oraları sizlere çekmek istemedim. Aldığım her şeyi sildim sildim yerleştirdim. En son dolabı kapatırken sizlere gösterdim. Ee, son bir yemekten kalan tencerem vardı. Onu yıkadım. Mutfağımı temizledim. Dün bu meşhur tatlıdan yapmıştım. Spoonful. Ee, güzel bir şekilde donmuş. Şimdi bu kadar işin sonunda bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Saat çok fazla geç. Aslında yememem gereken bir saatteyim ama yiyeceğim. Tadımlayacağım. Oo, güzel. Böyle bir tat yok. Üstü krema artı çikolata olduğu için çok harika bir lezzet olmuş. Bunu sadece Oğuzhan'la bana yaptım. O yüzden kaşıklıyorum. Dedim ikimiz kaşıklar kaşıklar televizyon karşısında yeriz diye düşündüm.
Aşkım, bu lezzeti kaçırmamalısın. Çok beğendim. Neyse canlar. Ben şimdi bir dinlenme moduna geçeyim ve televizyon karşısında güzel bir şekilde tatlımı kaşıklayayım istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz unutmuyoruz bunlara tıklamayı. Nokta dahi olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Eğer buraya kadar izlediyseniz bence videolarımı beğenmişsiniz demektir. O yüzden bu videomu hemen bir durdurup bir bakın kanalıma abone misiniz, değil misiniz? Eğer değilseniz bir aboneliğinizi alırım. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Tatlımı da yemeye devam ediyorum bu arada.